Kıymet biliyorsun. Bak <laughs> kimse bakmıyor. Bak horoz bak ne diyor. Bu horozu kesen mi?
Kendi hayvanlarım var. Kendi arazimiz burası işte. Böyle tavuklarım var. Ayrıyeten işte birkaç tane horozumuz var öyle. Yani o şekil bu ikametgah ediyorum Akçakiraz beldesinde. Daha önce de horozu kesmeye kalktığım zaman şey oldu. Anne diye feryat ediyordu. Vazgeçtim. Tekrardan şey yaptı. Kesmeye karar verdim. Yani çünkü sürekli benden iş yerinde arkadaşlar olsun, patronlarım olsun horoz istiyorlardı. Ben de kesip götürdüm. O horozun şekil ötmesi önce yani bir gariplik var dedim. Sonra üçüncü sefer tekrar dedim keseyim dedim. Tekrardan öyle anne anne diye feryat etmesi yani bizi biraz duygulandırdı. Öyle vazgeçtim artık daha horozdan, horozun kesiminden. Yani İnşallah devam eder yani öyle o şekilde kalır öyle yani horozların içinde ya da tavukların içinde öyle kalır. Yok, daha kesmeyeceğim. Çünkü yani anne diye feryat eden bir hayvanı kesmek güzel olmaz bence. Ondan dolayı vazgeçtim yani horoz kesmekten vazgeçtim. Onu kesmem ama satışını yaparım yani. Mesela dün ondan önceki gün sosyal medyada şey yapmışlardı. Paylaşmışlardı arkadaşlarım. Fiyat verdiler. O fiyatın yani çok altındaydı. O yüzden anlaşamadık biz kendileriyle. O horozu beğenip de isteyenler. Ben de o fiyat düşük olduğundan dolayı vermedim. Yani güzel bir fiyat alırsam satarım.